Ülkenin neredeyse yüzde yetmişinin e, muzdarip olduğu, sıkıntı çektiği bir alan. Belki şu an toplantımızı seyredenlerin üçte ikisinin de bu problemi yaşadığı büyük ihtimal. Mide ve bağırsak sorunları. Burada o kadar başlık var ki ben de şu an bunların hepsinden isterseniz tek tek kısa kısa gidelim. Mesela ilki ülser. Ülser nedir? Neden olur?
Yani mide bağırsak hastalıklarını ister, isterseniz komple alalım.
Bentonit nasıl faydalı olur?
Çünkü sebebi bir tek şeyden kaynaklandığı için maalesef e, tedavi tıbbımızın en büyük hatalarından biri de bu.
Tamam.
E, mide hastalıkları, reflü, gastrit, ülser ve buna benzer bir takım işte türleri vücutta e, midede asit azlığından kaynaklandığı konusunda neredeyse kesin hükümler var artık. Mide asidi azaldığında hazım zayıflıyor. Vücutta e, midede kalması gereken besinler bir, bir buçuk saatte bozulması gerekirken, sindirime hazır hale gelmesi gerekirken ya da bağırsağa gitmesi durumu hazır hale gelmesi gerekirken iki, iki buçuk, üç saatte gidiyor ve o arada bir sürü gaz oluşturuyor. Bu gaz e, mide çeperlerine baskı yaparak, işte özofagus kapağına baskı yaparak oraları bozuyor, reflü oluşturuyor. Mide çepe en önemlisi işin, biliyorsunuz bu hastalığı doğuran en önemli sebeplerden biri Helicobacter. Helicobacter e, bakterisi düşük asitlerde yaşayamıyor. Mesela normal vücutlarda hazım zamanlarında, yemek zamanlarında birlere, bir buçuklara düşen asit e, şeyi, pH'i, e, bu mide asidi yeterli olmayan kişiler de iki buçuk üçlerde kalıyor. İki buçuk üçlerde doğru düzgün sindirim olmuyor. Helicobacter oranı yükseliyor. Yükseldikçe bu tür gastrit gibi, reflü gibi, ülser gibi problemlerin ortaya çıkmasına sebep oluyor. Yani sonuçta bugün ülser, Helicobacter'in mide duvarlarına saldırarak orada tutunması ve o bölgede gittikçe tahrip ederek yara oluşturması, mukozayı bozması olarak da tanımlanıyor. Ama bugün tedavi nasıl yapılıyor bu tür hastalıklarda? Gidiyorsunuz doktora, bakıyor midenize, evet gastrit var, ülser var, bir şey var. Hemen size mide koruyucu veriyor, değil mi? Proton inhibitörü. Proton inhibitörü ne yapıyor vazifesi? Mide asit salgısını azaltmak görevi, değil mi? Bakın ne kadar ironik bir şey var ortada. Hastalığınızın sebebi mide asidi azlığı. Size verilen tedavide mide asitini azaltan ilaçlar. Burada bundan bu hastalığı düzeltme şansı var mı? Yok. Proton inhibitörüyle düzelen bir tane insan var mı? Yok. Niye bu ilaç verilir o zaman? Evet, biri çıkmış bu sistemi bulmuş, demiş ki ya ben asidi azaltırsam, bakın ülseri olan, ülseri gelişmiş olan hastalarda zaten ülserin sebebi asit azlığı. E, yarayı biraz hafifletmek için mide asidini azaltmak olumlu sonuç verebilir ama sadece oradaki hastanın biraz ızdırabını, biraz acısını azaltma yönünde. Tedavi yönünde sıfır. E, tıpta biliyorsunuz ilaç tedavisi, e, ilaçla hastalığı yok etmeye ya da tedavi etmeye yönelik değil, semptomu bastırmaya yöneliktir. Siz mide asidi koruyucu aldıktan sonra biraz rahatlayınca o ilaç bana iyi geldi diyorsunuz. Ama gittikçe de kötüleşiyorsunuz. Durulan görünen de bu. İşte bentonit, kurkumin, bentonit biraz. Kurkumini burada mide ülserlerinde ben hemen ilk vermiyorum. E, çünkü enfeksiyonel yara olmayabilir o. E, bentonit ciddi anlamda bir kere yaraların üzerlerine kapaklanarak, orayı kapatarak orayı iyileştirme özelliği çok yüksek. Bu eksternal yaralarda da böyle. Bir yara yeriniz varsa bentonit sürün, üzerine biraz kapatın, iyileşmenin ne kadar hızlı olduğunu görürsünüz. Midede de bağırsakta da e, aynı şekilde yaraların üzerlerine yapışarak mide öz suyundan, asitten ya da e, diğer salgılardan orayı muaf tutuyor ve orada iyileşmeyi hızlandırıyor. Ciddi bentonit kullananların ilk aldığı netice ülser ve gastritte ağrıların, sızılarının on beş yirmi gün içinde kalkması, bir buçuk iki, iki buçuk ay içinde de artık her şeyi yiyebilir hale gelmeleri. E, Crohn'da bile çok iyi neticeler alıyoruz. Yaygın bağırsak e, hastalığı Crohn'da biliyorsunuz. E, enfeksiyonel bir bağırsak hastalığı. <clears throat> Aynı şekilde irritable bağırsak sendromundan çok iyi sonuçlar alıyoruz. O da yine yaygın olarak kalın bağırsakları tutan, e, zararlı bakterilerin film oluşturarak o bölgede e, problem yaratması. Bir de SIBO var, çok gözden kaçıyor. İnce bağırsağa bakteri sızması, zararlı bakteri sızması. Maalesef bu da çok ayırt edilemiyor. E, ama SIBO'da bentonit hakikaten çok işe yarıyor. Bilhassa çok ishali olanlar, çok ishali bir türlü durmayanlar, e, bentonit kullandığı zaman bir hafta on gün içerisinde bile, hani yıllarca çekiyor bu hastalığı ama bentonit on gün on beş gün içinde düzeliyor. Çünkü bentonit e, yakaladığı hiçbir bakteriyi e, Böyle vücuda tekrar salmıyor. Kendi içerisinde hapsediyor ve onu dışkı yoluyla, ter yoluyla, idrar yoluyla vücuttan atılmasını sağlıyor. Bentonitin en etkili olduğu alanlar genellikle ülser, gastrit, e, reflü, e, irritable bağırsak sendromu, SIBO, ülseratif kolit ve Crohn'dur. Bu, bu rahatsızlığı olanlar bir kere hiç düşünmeden önce bentoniti kendini bir buçuk ile üç ay arasında e, tedaviye bıraksınlar.